Herkese merhabalar, ben Moda Duygusu. Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Oruç tutan herkesin oruçları kabul olsun. Hepimizin dilekleri kabul olsun, dualarımız kabul olsun. Bugün yüzümde bu görmüş olduğunuz makyajı yaptım. Böyle bir elbise giydim. Bu elbisenin şu bel detayına bayılıyorum. Bence inanılmaz güzel. Daha önce de söylemiştim zaten, böyle değişik tonlar, değişik makyajlar denemeyi. Ya ben aslında genel olarak hayatta bir şeyler denemeyi seviyorum galiba. Yani mesela bir restorana gittiğim zaman menüde hiç bilmediğim bir şey söylerim. Çünkü onu denemek isterim. Böyle bende bir deneme hastalığı var. Mesela çoğu insanda şey vardır. Yani bilmediğini mesela gidip bir restoranda söylemez. Ya da bilmediği bir yoldan gitmez. Bilmediği bir şey sürmez, denemez vesaire. Ben onlardan değilim. Ben yeni şeyler denemeyi seviyorum. Şu an çok çığır açmış bir şey <laughs> yapmış olmasam da sonuçta sadece bir kırmızı far sürdüm. Ama kırmızı far sürmek alışılmışın dışında bir şeydir. Şimdi isterseniz yapım aşamasına geçelim. Evet, fondötenimi sürdüm. Şimdi L'Oreal'in Contour Kohl isimli on bir numara olan göz kalemini alıyorum. Tamamen gelişi güzel. Şöyle gözlerime sürüyorum. Evet, şimdi böyle gelişi güzel sürdüm. Şimdi ondan biraz daha koyu ton olan Golden Rose'un, aslında bu bir lip liner, on sekiz numara. Şöyle altına sürüyorum. Bunlara biraz nem vermesi için herhangi bir kırmızı ruju alıyorum. Bendeki Flormar. Onu da şu şekilde gelişi güzel sürüyorum. İçeriye doğru ama şöyle dışarıdan içeriye doğru. Evet, bu işlemi yaptık. Şimdi Nivell'in eyeshadow paletinden şu rengi alıyorum. Turuncu. Bu rengi alıyorum. Şu şekilde fırçamı iyice batırıyorum. İyice ama. Fazlalığı alıyorum. Büyük bir fırça bu arada. Böyle içe doğru, yani şu dıştan içeriye doğru bu e, sürmüş olduğumuz her şeyi iyice dağıtacağız. İyice ama. Şöyle yuvarlak hareketler yapabilirsiniz mesela yedirirken. Bu şekilde. Aynı işlemi bu tarafa da yapacağım.
Evet, şimdi elime Clinique'in Color Carry On paletini aldım. O paletten şu kahverengiyi şöyle çok ince detay fırçasıyla şöyle yine biraz gelişi güzel. Evet, şimdi böyle gelişi güzel şu şekilde farı sürdüm. Bununla gölge yapacağım. Az önce bulaştırmış olduğum bu fırçayı tekrar elime alıyorum. Ve şu şekilde yine içe doğru yediriyorum. Mesela bulaştı ama hiç önemli değil. Ben onları temizleyeceğim biraz. Karıştırma fırçasını yine elime alıyorum. Ve yine aynı renge batırıp şöyle tekrardan üzerinden geçiyorum. Evet, dağıtma işlemlerini yaptım. Farkındaysanız çok dağıldı. O yüzden şöyle dağılan yerlerini birazcık alacağım. Evet, makyajın şöyle çok altları dağılan taraflarını birazcık sildim. Şimdi elime The Balm'ın paletini aldım. Şu rengi alıyorum. Alıyorum. Gözlerimi. Sonra şu fırçamla şöyle. Evet, göz pınarları ve kaş altı aydınlatmalarını da yaptıktan sonra elime Flormar'ın Stylematic isimli göz kalemini aldım. Önce gözümün içine. Burayı da bulaştırırsınız tabii. Ben onu alacağım şimdi. Telefona bakarak yapmak gerçekten marifet isteyen bir iş. Sonra gözün şu altına. Hatta biraz şöyle. Gözümü şu üstüne süreceğim. Şimdi şu aplikatörle şuraları önce iyice bir yayacağım. Gözümün üzerine ve altına sürmüş olduğum göz kalemlerini dağıttım. Ee, buraya bir sıra kahverengi far geçtim. Şimdi M A C'in Extended Play Perma Up Lash isimli rimelini alıyorum. Şöyle bir sıra uyguluyorum önce.
Maskaramı bir sıra uyguladım. Kurumasını bekliyorum. Şimdi Sephora'nın Dramatic Volume maskarasını alıyorum. Kirpiklerimin şöyle altına. Evet, gözümün altına sürdüm. Birazcık da dağıtarak sürdüm. Şimdi gözümün üst kısmına tekrar bir kat daha maskara geçeceğim. Maskaramı sürdüm. Belki bir sıra daha sürerim. Şu dağılan, pislenen yerleri temizliyorum. Evet, maskara aşamamı tamamladım. Şimdi bir kat daha fondöten süreceğim. Şöyle alıyorum biraz fırçamı. Çok az alacağım. Daha çok aslında pislikleri temizlemek amacıyla. Evet, fondötenimi şimdi bir sıra daha sürdüm. Daha çok buralarım temizlensin diye ve iki kat sürmeyi daha çok sevdiğim için. Şimdi ruj süreceğim. Flormar'ın Kiss Me More serisinden sıfır üç numara. Şimdi gözlerimi çok kırmızı yaptığım için çok daha böyle soluk bir renk olacak. Ve ben Flormar'ın bu Kiss Me More serisine bayılıyorum. Evet, şimdi rujumu sürdüm. Kurumasını bekliyorum. MAC'in Harmony Powder Blush'ını alıyorum. Ne allık gibi ne kontür gibi, ikisinin arası bir işlem. Şöyle şuradan, yani şu şekilde şu bölgeyi. Şimdi MAC'in Flo Power Powder Blush'ını alıyorum. Fırçamı batırıyorum. Şimdi elime MAC'in bir primer'ını aldım. Bu aslında hem highlighter hem kapatıcı hem temizleyici, benim her şeyim diyebiliriz. Şimdi etrafa dağılmış olan ne var ne yok her şeyi şu şekilde temizleyeceğim.
Şöyle biraz yüzümü aydınlatacağım. Bu şekilde sürdüm. Şimdi bunu dağıtacağım. Evet, her yeri temizledikten sonra şimdi Revolution'ın blush paletini alıyorum. Ondan şu rengi alacağım. Şöyle highlighter. Kaşlarımı tarıyorum. Evet, makyajım bitti gibi. Son olarak Maybelline'in Gigi Hadid G G on numaralı rujunu alıyorum. Sadece dudağımın orta kısmına sürüyorum. Zaten dudağımı, dudağıma ruju sürerken biraz dışarıdan taşırarak sürmüştüm. Ortasına da böyle daha açık bir renk yaparsanız dudağınız daha dolgun görünür. Evet, makyajım bitti. Böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bana yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Çünkü beğendiniz mi, sevdiniz mi ya da nasıl ilerleyelim öğrenmek istiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Çok çok sevgiler.